Evet YouTube izleyicileri, yarıda kalan bir konumuzu tamamlayalım. Bu mikrodalga fırınının neden kullanmayalım? Kullanırsak nelere sebebiyet veriyor? Bunu kullanıp da vazgeçenler neden kullanıp vazgeçmiş? O konuda da bir video yapacağız. Ve en azından mikrodalga fırınını eğer evinizde varsa daimi kullanmayın. Mikrodalga fırınını eğer bir seferlik kullanacaksanız, hani o gün ısıttığınız ne varsa vücudunuzun hiçbir fayda sağlamayacağı, vücudu sadece şişiren bir şeyler olsun diye, ama bir güne mahsus, sadece o sefere mahsus, devamlı kullanmamak kaydıyla kullanabilirsiniz elbette. Ya da devamlı da kullanabilirsiniz ama o zaman bunu devamlı kullanırsanız sağlığınıza zararlı olacak. Bunu da başka bir videoda anlatacağım. Şimdilik videomuz bu kadar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz bana abone olun. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna da basmayı ihmal etmeyin. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.